Haber var mı?
Bir şey yok.
Geçmiş olsun. Ahmet'ten duydum, başınıza neler gelmiş öyle ya.
Sağ ol. Bizde bir şey yok. İyiyiz.
İyi şükür. Gökhan bulunamamış ha?
Belki denizde balıklara yem olmuştur.
Neyse ben gelmişken şunları bırakayım. Akgün'le bir ara bakarsınız.
Ne bu?
Ortaklıktan ayrılmak için avukatı hazırlattım. Birkaç imza lazım. Ben benimkileri hallettim. Siz de imzaları atınca ben ayrılmış olacağım.
Okuma yazmam var. Onu sormuyorum.
Kararım kesin.
Bırakıp gideceksin yani bu kadar emeğin üstüne.
Yani. Tabii hak edişim neyse onu aldıktan sonra.
İyi. Sen bilirsin.
Eyvallah.
Gel buraya gel. Yeter, yeter be. Yeter ya. Ulan konuşmayayım, karışmayayım dedim. Artık iyice çıkardınız işin siz ama. Siz ne biçim adamlarsınız lan? Çiçek gibi oluşumu ottan sebeplerle dağıtıyorsunuz ya. Bak Soner Bey, bu lafım sana ve Akgün'e. Evet yaptınız. Bu çocuğa buçuk dediniz, bu çocuğa yarım dediniz, itip kalktınız, ciddiye almadınız, eziklediniz. O ne yaptı? Her işinize koştu. Çatışmaya gidiyoruz dediniz, gözünü kırpmadan geldi. Roket takımıyız diye size moral verdi ya. Ama siz saygı duyacağınıza ilk yanlışında biletini kestiniz adamın. Doğru mu? Sana ne demeli peki? Ulan kız kararını vermiş. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Sanki her gün başka bir kızla takılan beyimiz değilmiş gibi bana yanlış yaptılar. Delikanlılığa sığar mı falan diye ortada atar gider bir şeyler. Yetmedi kızın annesine gidip ispiyonlamalar. Arkadan dolaşmalar. Sen ne yapıyorsun aslanım? Var mı raconda böyle şeyler? Ha? Madem delikanlısın, delikanlı gibi içinde yaşasana acını. O acı da çok değil ha. Şu kapıdan girecek diğer güzel kızı görene kadar. Vallahi bakın bu söylediklerimden sonra cezam neyse kesin umurumda değil. Ulan hayatımda ilk defa elle tutulur bir şey oldu be. Uğruna çabalayacağım, ter dökeceğim, gerekirse kan dökeceğim bir şey oldu. İçine ettiniz be. Yeter be.
Gel buraya gel. Gel. Kanka sen cebinde ne çok kelime taşıyormuşsun ya. Vallahi sustun sustun konuştun tam konuştun ha.
Şimdi normalde bu konuşmanın bir karşılığı olması lazım. Bu nasıl bir konuşma Ahmet abi?
<laughs> Kusura bakma. Sen de susuyorsun konuştun mu tam konuşuyorsun ha. Birader. Ya şimdi adam haklı. Yani yanlışa da yanlış demek lazım değil mi? Kusura bakma ben hata ettim.
Sen de kendini yalnız hissettiysen bunda benim de payım var demektir. Sen de kusura bakma. Naz konusuna gelince.
Soner. Abi kız zaten seçimini yapmıştı. Yalan yok. Ben sindiremedim herhalde. Ne oldu bilmiyorum. Yani benim bünye alışık değil pek böyle şeylere. Yani. Oo kardeşim benim ya. Ne oluyor şimdi, küllerinden doğan takım mı oluyor ya? Roket takımı küllerinden mi doğuyor?
Tamam. Tamam, sarılmayı çok uzatma, tamam hadi.
Ya tamam oğlum dur. Oy.
Beyler, beyler.
Neyse ben çıkıyorum. Ama bana bir müsaade edersen Naz'a bir iki kelime etmek isterim abi. Eyvallah. Hiçbir şey söylemeni beklemiyorum. Ben sadece özür diliyorum senden. Yani annene gidip konuştuğum için. En önemlisi de seni kırdığım için. Affet.
Olanlardan sonra iyi misin diye bakmaya gelmiştim ama gözüktüğü üzere iyisin ve her şey yolunda.
Helalleştik diyelim.
Ne mutlu sana. Hoşça kal.
Naz.
Mutlu falan değilim. Hiçbir şey de yolunda falan değil.
Ben olmayınca her şey daha yolunda gibi gözüküyor.
Neden geldin o zaman?
Aramadım.
Aramamı istemiyordun. Beni görmek istemiyordun. Yanlış mı?
Hayır. Sebebini biliyorsun.
Çok üzgünüm. O zaman yani üzülmekten başka ben ne yapabilirim ki ben?
Zaten tek yaptığın bu. Sadece üzülüyorsun. Başka bir şey yapıyor musun?
Başka bir şey yapmamalıyım çünkü. Yapmamalıyım, anladın mı? Akgün gibi değilim ben. Ona bulaşmayacağım, buna bulaşmayacağım, illegal yapmayacağım, çok düzgün bir hayatım olacak. Bunları söyleyemem ki ben sana.
Normal bir hayat yaşamak senin için bu kadar mı zor ya?
Ne ya normal? Normal ne? Sabah 9, akşam 5 mesai yapmak mı normal? Hafta sonları komşularla yemek yemek mi? Evcil hayvan beslemek mi? Benim normalim bu. Başka bir normalim yok. Ben başka bir normal bilmiyorum. Hani beni kurtarmaya çalışıyorsun ya, beni kurtarmaya çalışma.
Doğru. Aşk mı kurtaracak seni? Çünkü o zaman kendine ihanet etmiş oluyorsun. Çok gururlu Soner Sancaktar.
Naz, seni üzmek istemiyorum. Yalan söylemek istemiyorum.
Keşke. Keşke başka bir normalin olabileceğine inansan. Ben anladım. Bir daha beni üzmeyeceksin, merak etme. Hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.